Yolda hem çok dikkatli olmam gerekiyor hem de yükümü ihtiyacım olan şeylere yönelik optimize etmem gerekiyordu. Burada daha önce geçmiş oyuncuların izlerini de görebiliyorum. Karın ortasında bırakılan bir motor veya bir kargo acaba neden buraya bırakıldı dedirtiyor sürekli. Zorlu şartlar sürekli bir şeylerden fedakarlık yapmayı gerektiriyor. Bir sudan karşı karşıya geçerken onun derinliğine kadar hesaplama yaparak ilerliyor. Yaralı yolda kalmış benim gibi taşıyıcılara yardım etmek için onları sırtımda taşıyıp en yakın merkeze götürüyorum. Volkanik gazla korunan kargolar, antik madde bombaları falan taşıdım. Ve bunlar sarsıntıya pek gelmeyen kargolar olduğu için hepsini sırtlanarak zorlu şartlarda bile olsa bir şekilde teslim etmem gerekiyordu. Bunları teslim edip kiral bağlantılarını yapıp tekrardan kargo olup başka bir yere tekrar tekrar günlerce hem Mars yüzeyine benzeyen bir yerde hem ayda bir yolculuk yaparmış gibi hem zorlu kış tepelerine bitmek bilmeyen uzunca süren çileli yorgun bir sürecin içerisinde iki bitin olduğu savaşlar geçirmeme rağmen durmadan ilerlemeye devam ediyorum. Tekrar tekrar bölgeleri birbirine bağlıyorum. Herkesi ağa katmaya, herkesin kargosunu taşımak için canla başla çalışıyorum. Ve en sonunda geriye sadece tek bir bölge kalıyor.